Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size miniklerimiz için küçük bir şapka yapımı anlatacağım. Böyle elimizde kalan iplerle hediyelik ufak, çok az ip giderek kullandığımız bir örgü oldu. İsterseniz anne kız, anne oğul kombinleri de <clears throat> yapılabilir. Ben minikler için iki pomponlu tercih ettim ama şöyle orta kısmı biraz daha büyük tek pomponlu da yapabilirsiniz. Bu şekilde örgümüz. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim.
Evet, şimdi şapkamın yapımında ben iki renk ip kullanmayı tercih ettim. Çünkü aynı ipten elimde iki farklı renk vardı. Bu yüzden pompon ve lastik kısmını kırmızı, diğer kısmını da krem rengi örmeye karar verdim. Ama tek renk veya daha farklı renklerle yapabilirsiniz. Lastik kısmını ben 5 mm şişle, gövde kısmını 6 mm şişle öreceğim. Benim iplerim aynı olduğu için eğer iki renkle veya birden fazla renkle örecekseniz ipin kalınlığının aynı olması gerekiyor, şapkanın daha düzgün düşmesi için. Ama tek renk iple de örseniz yine lastik kısmını 5 ile, gövde kısmını 6 ile örmeniz daha güzel olacaktır lastik kısmı için. Şimdi şapkamızın başlangıcını yapalım birlikte. Şöyle. Ben 69 ilmek başlayacağım şapkamı. Misinalı şişle öreceğim. İki şişle de örebilirsiniz. Önce ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. Eğer iki şişle örecekseniz 68 ilmek, misinalı şişle örecekseniz 69 ilmek başlamanız gerekiyor. Şöyle ilmeklerimizi atalım. Toplamda 69 tane. Evet, şimdi ilmeklerimizi attık. Misinalı şişle örerken 69 ilmek atıyoruz dedik. 2 şişle örerken 68 ilmek. Yani bizim burada kullanacağımız aslında 68 ilmek. Bir ilmeği misinalı şişte şöyle yuvarlak olarak birleştirmek için kullanacağız. Şimdi ilk sırada biraz misinamız bol geldiği için, büyük geldiği için şuradan ilmeklerimizi çekerek rahatlatıyoruz. Şunları şu tarafa çekelim. Burada da şurası sökülmesin diye bir kat düğüm atmak istiyorum. Şöyle burası bollaşıp çözülmemesi için sabitledik. Şimdi ilk ilmeğimizi sol şişten sağ şişe alıp üzerinden geçireceğiz. Şöyle ilk ilmeğimizi bakın aldım bu tarafa. Buradaki ilk ilmeğimizi de onun üstünden geçiriyoruz.
Şu şekilde aldım. İçinden geçirdim. Şimdi burası benim sıra başım olacak. Başlangıç yerimizde şöyle bir ilmek belirleyici takıyorum ben.
Başlangıç yeri.
Bunu ilmek belirleyiciniz varsa o da olur. Şu an benim yanımda yoktu. Hemen bir tane iple yaptım. Bu şekilde iple de yapabilirsiniz. Şimdi iki ters iki düz örüyoruz örneğimizi. Burada dediğim gibi misinalı olursa şişimiz 69 yetişkinler için idealdir. Eğer misinasız olursa, dikişsiz örecekseniz de 68 ilmek. Yani kullanacağımız ilmek sayısı 68. Bir ilmeği yuvarlak yapmak için kullanıyoruz. 2 ters 2 düz örüyoruz. Bu kullanacağımız ilmek sayısını da neye göre belirliyoruz? Biz lastik sıramızı çift yaptığımız için, 2 ters 2 düz yaptığımız için kullanacağımız ilmek sayısı 4'ün katları olmak zorunda. Yani 68, işte 64, o şekilde 4'ün katları olmalı. 2 ters 2 düz olarak örelim. Evet, şimdi sıra sonuna geldik, başladığımız yere. 2 düz en son örüyorum. Şimdi buradan sonra artık bu örgümüzün tekrarıyla 8-10 sıra kadar ilmek belirleyicimizi her seferinde sağ şişe geçiriyoruz. Burada kaldığımız yer sıra başlangıcımızın hep belli olması gerekiyor. 8-10 sıra kadar 2 ters 2 düz hep örüyoruz. Bu lastiğin genişliğini ne kadar olmasını istiyorsak o kadar öreceğiz. Bu şekilde örerek şapkamızın lastiğini oluşturalım. Evet, şimdi krem rengi ipimizle 6 mm şişimize geçeceğiz. Burada ilmek belirleyicimizi şu şekilde yine ilmek belirleyicimizin olduğu yerde, yani yeni sıraya başladığımız yerde geçiyoruz. Krem rengi ipimizi alıyoruz. Burada düz örerek örmeye devam edeceğiz. Direkt ilmek olarak ipimi geçirip düz örgüyle devam ediyorum. O şişten o şişe, 5 numaralı şişten 6 numaralı şişe alırken ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Çünkü artık şapkanın yukarıya doğru uzanan kısmını öreceğiz. Lastik kısmımız bitti. Düz olarak bütün ilmekleri örüyoruz. Yine sıra sonuna geldiğimizde ilmek belirleyiciyi aynı yere geçireceğiz. Ve şurada başlangıç ipimizle bitiş ipimizi sabitleyeceğiz. Hatta keserek o kısmı da yapalım. İki ipi de kestim. Burada şu şekilde onları sabitliyorum ki ayrılmasınlar, sökülme olmasın. Evet, bu şekilde onları sabitlemiş olduk. Şimdi düz örerek başlangıç yerine kadar gelelim.
Evet,
Şimdi neredeyse düz örerek sıramı tamamladım.
Son ilmeğimi de aldım. Yine ilmek belirleyicimi taktım bakın. Şimdi buradan yine yeni sıraya geçiyoruz. Artık hep düz örerek gövdemizi, şapkanın gövde kısmını tamamlayacağız. İlmeklerimizi hep düz örüyoruz ve krem rengi ipimizle örüyoruz. Şöyle. Bunu yaklaşık 15-16 santim kadar öreceğiz. Başımızın ölçüsüne göre yüksekliğini ne kadar istiyorsak. Bu şekilde düz olarak örelim şapkamızın üst kısmını. 15-16 santim olduktan sonra artık eksilterek kapama işlemi yapacağız. Evet, şimdi şapkamızda 15 santim ördük. Bu çocuklar için yeterli oluyor. Yetişkinler için dediğim gibi 4'ün katları şeklinde eğer 5 ve 6 milimetreye uygun bir şiş kullanırsanız 4'ün katları şeklinde örebilirsiniz. Veya aynı sayıyla daha kalın bir iple 7-8 numaralık şişlere uygun iplerle de aynı sayıda yapabilirsiniz. Şimdi ben ilmek belirleyicimden sonra 2, 4, 6, 7 ilmek ördüm. 7 ilmekte bir eksiltme yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek örüyorum. 8. ve 9. ilmeği birlikte örerek bir tane eksiltiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek ördüm. Eksilttim. Bu şekilde bu sırayı 7 ör bir eksilt şeklinde tamamlayalım. Şimdi tekrar ilmek belirleyicimizin olduğu yere geldik. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ör bir eksilt yapıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 örüyoruz. Bir eksiltme yapıyoruz. Bu şekilde bu sırayı da 6 ör bir eksilti yapacağız. Sonrasında 5, 4, 3, 2, 1 diye giderek sırayla artık kapatma noktasına gelene kadar eksilterek öreceğiz. Evet, şimdi şu şekilde eksiltmelerimizi yaptık. 7 ör bir eksilt, 6 ör bir eksilt, 5 ör bir eksilt, 4 ör bir eksilt, 3 ör bir eksilt. En son 2 ör bir eksiltme yaptım. Şimdi artık dikmek için çok yaklaştım. Misinalı ipte artık zorlanıyorum. Şöyle misinayı çeke çeke hep örmüştüm. En son sıramı 5 numaralı bir şişle örüp hem örüp hem de hepsini eksilteceğiz. Şöyle 2 ör bir eksilt yaptık. Şimdi bir ör bir eksilt yapacağız. Ve artık neredeyse kapanıyor olacak.
Hepsini şöyle şişin bu tarafına geçirelim. Şimdi şöyle farklı bir şişten yardım alarak bir ör, bir eksilt yapıyorum. Bir ör, bir eksilt yapıyorum. Bir yandan diğer şişe geçiriyorum. Yine bir ör, bir eksilt. Artık neredeyse iğne ile toplanacak kısma geldiler. Şöyle ilmeğimi aldım. Bir ör, bir eksilt şeklinde tepe noktasının kapamasını yapıyoruz. Şu kısımdakileri de şöyle çekelim. Şişin bu tarafına eksiltmeyi yapacağım. Misinalı şişle, yani bu kısmı aslında 5 numaralı şişle varsa yapmak daha kolay olacaktır. Misinalı şişle biraz zorlanılıyor. Şu kısımda ikisini bir almaya çalışıyorum. Evet. İkisini bir kapattım. Bir ör, bir eksilti yaparak son ilmekleri de bitirmiş olduk. Şimdi yumaktan gelen ipimi kestim ve bir iğne yardımıyla iğneye geçirdim. Şimdi aslında örmeye bu taraftan devam ediyordum. Yine örgü yönü gibi ipin olduğu taraftan değil de diğer taraftan ilmekleri ipimize geçiriyoruz. Bunları burada dikerek kapatacağız. Şöyle bitirip öyle de dikebilirsiniz. Direkt geçirip böyle de büzebilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz bu tamamen size kalmış. İğneye geçirip bu tepe kısmını kapatıyoruz. Şu şekilde. Şuradan ben biraz iğne ile de birleştirerek kapatıyorum. Burada ilmekleri sımsıkı, bakın tepesi muntazam kapanmış oluyor. Bu şekilde burayı dikip kapatıp ipi sıkılaştırıp ipi içeriden gizleyelim.
Evet, şapkamızın tepesini kapattıktan sonra artık işlemimiz bitiyor. Ben şu şekilde iki tane pompon yaptım. Şöyle iki tarafa tığımla çekerek içeriden bağlayarak sabitleyeceğim. İsterseniz biraz daha büyük şöyle tek pompon da tepesine yapabilirsiniz. Ama küçüklerde böyle iki tane daha tatlı durduğu için ben böyle tercih ettim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çok kolay, yumuşacık miniklerimiz için tatlı bir hediye olabilir. Umarım severek örersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.